Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere O B S üzerinden nasıl YouTube'da canlı yayın yapacağımızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce yakın zamanda biliyorsunuz bir deprem oldu ve bu depremde ölen herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Bu depremi yaşayan herkese de geçmiş olsun diyorum. Canlı yayın yapabilmemiz için kanalımıza giriyoruz. Daha sonrasında sağ üstte olan logomuza tıklayarak arkadaşlar YouTube Studio'ya giriş yapıyoruz. YouTube Studio'muza giriş yaptıktan sonra sağ üst kısımda oluştur adlı bir buton görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz ve daha sonra bu kısımdan canlı yayın başlat seçeneğine geliyoruz. Bakın buradan ileri diyelim. Karşımıza böyle bir yer açılacak. Bu yerde ilk olarak başlığımızı düzenlemek için düzenle kısmına geliyoruz ve bu kısımdan canlı yayınımızın başlığını buraya yazıyoruz. Ben de sohbet canlı yayın soru cevap yayını yazmışım. Buraya yine aynı şekilde alt kısma doğru videonuzun açıklamasına yazabilirsiniz. Bu videoda ne konuşacağınız, ne yapacağınızla ilgili açıklamayı burada yazabilirsiniz. Daha sonrasında aşağı tarafa indiğimiz zaman bu kısımda görünürlük var. Tabii ki de herkese açık olması lazım. Eğer herkese özel bir canlı yayın yapacaksanız. Buradan kategorinizi seçiyorsunuz. Daha sonra alt kısma indiğimiz zaman videonuzun küçük resmini seçiyorsunuz. Canlı yayın yapacağınız videonun küçük resmini seçiyorsunuz. Burada oynatma listesine ekleyebilirsiniz canlı yayınınızı. Daha sonrasında tekrarını YouTube'a yüklediğinizde gözükecektir. Buradan zaten bunlar e, çocuklara özel mi değil mi buradan işaretlersiniz. E, büyük ihtimal çocuklara özel olmayacaktır. Daha sonrasında alt tarafa geldiğimiz zaman etiketlerimizi ekleyip e, buradan birkaç küçük ayar daha yapabilirsiniz artık. E, yorum ayarları vesaire. Daha sonra özelleştirme kısmına geçiyoruz. Özelleştirme kısmımız arkadaşlar şu şekilde gelir büyük ihtimalle. Bu şekilde gelecektir sizde. Canlı yayın sohbetlerinizin eğer sağ tarafta insanların size soru sormasını vesaire istiyorsanız buranın tikli olması gerekiyor. Alt tarafta canlı e, sohbet tekrarı yazıyor. Videonuzu eğer tekrarını YouTube'a atacak olursanız burada canlı sohbet tekrarı oluyor. Aynı şekilde size videonuzda, canlı yayınınızda yorum atan kişiler saniyesi saniyesine gözükecektir. Burada katılımcı modları var. Kimler mesaj gönderebilir zaten diyor burada. Herkes gönderebilir. Sadece aboneler gönderebilir yapabilirsiniz. E, canlı yorum onaylanan kullanıcılar vesaire var. Buradan ayarlarınızı arkadaşlar yapabilirsiniz. Burada bir yavaş mod özelliğimiz var. Eğer ki chat'in e, canlı yayınınızda İzleyiciniz fazlaysa, chat çok hızlı akıyorsa buradan, e, yavaş modun dakikasını ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde insanlar mesela altmış saniyede bir mesaj atarlar ya da bunu düşürebilirsiniz. yirmi saniyede bir yapabilirsiniz. Artık size kalmış. Burası bitti. Şimdi şu tarafa gelelim. Bakın burada yayın anahtarı var. Burada, e, yayın anahtarımızı arkadaşlar yayın açabilmemiz için kopyalıyoruz. E, yayın U R L'sini de kopyalayacağız birazdan. Fakat yayınımızı açabilmemiz için bir program kullanmamız gerekiyor. O da O B S. O B S'in nasıl indirildiği ile ilgili bir video yaptım. Onu hemen üstteki kartlara koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, yine de sizlere göstereyim O B S'i. O B S'in indirme linkini yorumlar kısmında ve açıklama kısmında vereceğim, paylaşacağım. Oradan direkt indirebilirsiniz. Hemen buraya geldiğiniz zaman üç tane işletim sistemi var. Bu Windows kullanıcılar için mavi tikli olan. Diğeri de Mac kullanıcılar, Apple kullanıcılar için. En sağdaki de Linux kullanıcıları için. Ee, buradan genellikle Windows ya da Mac kullanıyorsunuzdur. Bunlardan birini seçip kurucuyu indir diyerek daha sonra inen kurucuyu ileri ileri yükle diyerek yükleyeceksiniz. Bu kadar. Zaten kurması basit. O yüzden buraları göstermeye bile gerek duymuyorum. Aynı zamanda zaten kanalımıza indirme ve O B S'in nasıl kullanılacağı ile ilgili de videomuz var. İlk olarak sahneler kısmını anlatayım. Buradan sahnelerimizi ekleyebiliyoruz. Buradan sahnelerimizin içerisine kaynaklar ekleyebiliyoruz. Bunlar ne oluyor? Şöyle artıya tıkladığımız zaman buradan ekran yakalama seçerek eğer video çekecekseniz ekran yakalama videosu vesaire onları buradan çekebilirsiniz. Bunları sadece bir kere, bir kereliğe mahsus yapıyoruz. Canlı yayınlarınızda veya, e, normal YouTube'a video atarken bu yayınlarınızı bir kereliğine yapacaksınız. Daha sonra, e, videonuzu çekmek istediğiniz zaman sadece kaydı başlat ya da yayını başlat diyerek direkt başlatabilirsiniz yayınlarınızı. Bu kadar basitleşecek. Ama ilk başta O B S'i kurarken bu ayarları düzgün bir şekilde yapmanız lazım. E, aynı zamanda burası bize zaman kazandırıyor. Çünkü f-, tekrar tekrar, e, ayarlarımızı yapmak zorunda kalmayacağız. Sahne kısmının içerisine ekran yakalama ekledim. Burada bir diğer önemli olan video yakalama aygıtı. Eğer ki, e, videolarınızı çekerken oyun videolarınız olabilir ya da canlı yayınlarınızda video yakalama aygıtı webcam'iniz oluyor. Burada beni gördüğünüz gibi bu webcam'inizi, bilgisayarınızın webcam'ini vesaire kullanmak istiyorsanız bilgisayarınıza bağlı olan bir webcam'i buradan, e, tamam diyerek buradan webcam'inizi seçip videonuzu ekleyebilirsiniz. Ama şu an bende masa üstünde bir webcam yok, açmadım. Resim ekleyebilirsiniz ya da resim slide gösterisi şeklinde mesela bu abone ol butonları alıyor. Bazı geçişler oluyor, yazılar akıyor canlı yayınlarda üstten. Oraları, e, şu metinle ya da resim şeklinde, resim slide gösterisi şeklinde, e, ekliyorsunuz yani. Bu şekilde oluyor. Bunları zaten biraz kurcalayarak hemen anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, kolay, Türkçe bir kullanımı var.
Oyun yakalamamız var. Eğer oyun videoları çekecekseniz onu da göstereyim sizlere. O anda bilgisayarınızda oyunun açık olması gerekiyor. Canlı yayın da yapacaksanız, video kaydı da yapacaksanız her zaman oyunun açık olması gerekiyor. Şöyle yani. Oyun yakalama dedik, seçtik, tamam dedik. Burada mod diyor. Belirli bir pencereyi yakala diyoruz. Bakın burada pencerede hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü hiçbir oyun açık değil şu anda. Hiçbir oyun açık olmadığından dolayı oyun gözükmüyor. Ama siz de oyununuzu açacağınız için burada gö- görünecektir oyununuzun ismi. Oyununuzun ismini seçeceksiniz. Tamam diyeceksiniz ve ekrana oyununuz gelecek. Bu kadar basit. Sahne iki kısmına da sahne birdeki gibi e, kaynaklarınızı ekleyebilirsiniz. Belki sahne bir kısmında e, videonuzu e, sadece oyun videolarınızı çekerken ayarlarınızı kullanacakken sahne ikide e, sadece videonuzun tamamını webcam'inizin, kameranızın kaplayacağı bir şekilde ayar yaparak e, bu şekilde sahneler arası geçiş yaparak kendinize zaman kazandırarak işi pratikleştirebilirsiniz. Bunlar bu işe yarıyor. Bunlarla ilgili daha zaten kullanımı ile ilgili videolarımız gelecek. Şimdi önemli olan canlı yayınımızı başlatmak için önemli olan kısım ayarlar kısmı. Buraya tıklıyoruz. Burada genel kısmında pek önemli bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim ama yine de buraları okursunuz. Buradan istediğiniz bir ayar varsa seçin. Burada dil seçeneğimiz var. Burada tema seçeneğimiz var. Buradan e, olur da işte beyaz kullanmak isterseniz buradan temanızı seçebiliyorsunuz. Ben varsayılan da kullanıyorum. Daha sonrasında sağ alttan uygula demeyi unutmayın. Yoksa ayarlarınız kaydedilmez. Burada yayın kısmına geliyoruz. Bizim için önemli olan kısım burası arkadaşlar. Burada şu anda ben de e, YouTube'u seçeceğim. E, özel de seçebilirsiniz. Fark etmez. Eğer YouTube'da yayın yapacaksanız ya YouTube'u seçin ya da özeli seçin. Ben özeli seçeceğim. E, Twitch'te seçecekseniz Twitch'te seçin. E, Twitch'i seçin. Fark etmez yani. Anladınız arkadaşlar siz beni. Nerede yayın yapmak istiyorsanız platformunuzu buradan seçmeniz gerekiyor. Ben e, özele geldim. Daha sonrasında bakın girdik. Buradan yayın U R L'si diyor. Bunu kopyalıyoruz. Kopyala diyerek. Daha sonrasında sunucumuzu buraya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında yayın anahtarını kopyalıyoruz. Yayın anahtarını dikkat edin. Kimseyle paylaşmayın. E, yayın anahtarınıza sahip olan kişiler kanalınızda canlı yayına başlatabilirler. Burası önemli. O yüzden lütfen videolarınızı, canlı yayını, canlı yayınlarınızı konuşamadım yaparken e, bu yayın anahtarınızı dikkat edin. Yayın anahtarını kopyalayalım. Daha sonrasında yayın anahtarı yerine C T R L V diyerek e, diyerek arkadaşlar bakın burada zaten gösteriyor C T R L V kısa yolu. Buradan yapıştırabilirsiniz.
Daha sonrasında uygula diyoruz. Tamamlıyoruz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yayını başlat diyor dediğim zaman bakın şu anda yayın başlamış durumda. Göstereceğim şimdi. Bakın canlı yayın diyor. sıfır sıfır altı diyor. Ben şimdi yayını sonlandıracağım. Bakın burada zaten yayınım gözüküyor. Herkes için açık olduğu için ben yayını sonlandırıyorum. Bu kadar kullanması basit aslında. Buradan yayını durduruyorum. Tekrardan buradan bastım butonumuza. Ee, bu şekilde arkadaşlar canlı yayın açabilirsiniz. Açması kolay. Evet arkadaşlar, şu anda e, bir ayar göstermeyi unutmuşum. Hemen onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar genele girdikten sonra bakın yayına geliyoruz. Bakın burada zaten göstermiştim buraları. Çıkış kısmını göstereceğim. Burayı unutmuşum. Evet, şimdi bu kayıt kısmında arkadaşlar bakın yayın kısmı, kayıt kısmı video çekenler için. Yayın kısmı bizim için önemli olan. Burada kodlayıcımız var. Bu kodlayıcımız e, eğer ki sizde A M D bir ekran kartı varsa oradan e, onu seçin. O yazacaktır. Ben de Nvidia olduğu için ben Nvidia H iki yüz altmış dördü çekiyorum. H E C V'yi seçmenizi tavsiye etmem çünkü e, genellikle sonradan video düzenlemek isterseniz e, bir problem yaşayabilirsiniz. Eğer bunlardan hiçbiri yoksa X iki yüz altmış dördü seçin. E, o da işlemci üzerinden e, sizlere yardımcı olacak bir kodek. Gelelim şu kısma. Arkadaşlar yayın yap, e, yayın yaparken e, bit hızı çok önemli. Fakat bu bit hızınızı yaparken, yani bit hızınızı burada girerken internet hızınızı bilmeniz gerekiyor. E, internet hızınızı bilmediğiniz takdirde e, videolarınızı, canlı yayınını yaparken e, kasmalar veya droplar girer. E, ortalama bin seksen p altmış F P S bir yayın yapmak istiyorsanız e, buraya dört bin beş yüze altı bin arası bir e, şey girmeniz gerekiyor. Rakam. Ama bunun için dediğim gibi internet hızımızı öğrenmemiz gerekiyor. Peki nereden öğreneceğiz? Hemen sizlere onu da göstereyim. E, bakın arkadaşlar şöyle sitenin linkini açıklamalarda vereceğim. Ee, bizim için önemli olan arkadaşlar download hızından çok upload hızı. Çünkü video yüklemek istediğimiz zaman upload hızıyla yüklüyoruz veya canlı yayınlar yapmak istediğimizde upload hızıyla bu işi yaptığımız için upload hızı bizim için daha önemli. Şimdi upload hızımızı hesaplamasını bekleyelim. Benim ortalama arkadaşlar beş, beş altmış, beş yetmiş. Evet. Şimdi upload'ım beş yetmiş. beş yetmiş ne demek? Buraya geldiğimiz zaman buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan çıkış, yayın kısmına gelip buradan arkadaşlar bit hızımızı benim beş nokta yedi olduğu için buraya beş bin yazabilirim.
Bit hızınız arttıkça yayın kaliteniz artacaktır. Ama dediğim gibi eğer upload hızınız düşükse e, yayın videoları yapmakta sıkıntı çekersiniz. Ve e, atıyorum altı upload'unuz varsa altısını da e, vermeyin o e, şey yayına altısını da vermeyin. Mesela ben beş upload alıyorum, beş nokta yedi. E, buraya beş bin yedi yüz yazmadım. Hepsini vermeyin. Biraz kalsın arka taraftaki. Arka taraf işlemlerini yaparken işte drop, kasılma vesaire olmasın. Ses var. Buradan sesinizi, e, masaüstü sesinizi ve mikrofon sesinizi buradan seçin. E, yayınlarınızı yaparken sıkıntı çıkmasın. Video kısmı var. Burada video kısmında e, eğer bin seksen p yayın yapmak istiyorsanız bu ikisini de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapacaksınız. F P S'i de altmış olarak işaretleyin. Burada kısa yollar var. Yayını e, başlatıp durdururken ya da kaydı başlatıp durdururken bir tuşa atayabiliyorsunuz. Bu sayede e, e, mouse'u gelip sürükleyip tıklamaktansa bir tuşa tıklayıp basarak yayınınızı, kaydınızı, buradaki her, her bütün işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada gelişmiş kısım var. Bunu normal ya da normalin üstünde tutabilirsiniz. Genellikle bunları tavsiye ediyorum. Bu kadar. Eğer daha fazla e, O B S hakkında bilgi almak istiyorsanız o videoyu da izleyin. E, bugünlük bu kadar. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir, yardımcı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda